YCM NSV 106A modelinde kullanmış olduğumuz Fanuc MXP 300 FB Plus kontrol ünitesi, Fanuc'un en son sürüm, en son teknolojiyle donatmış olduğu bir kontrol ünitesidir. Şimdi sizlerle birlikte kontrol ünitesinin üzerindeki düğmelerin ve fonksiyonların ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Kontrol ünitesinin en tepesinde yer alan elektrik işareti. Buradaki beyaz ışık makineye gelen elektriğin sorunsuz olduğunu belirtir. Buradaki beyaz ışığı görmediğimizde makinede elektrik şemasında veyahut da elektrik düzeninde bir problem olduğu anlamına gelir. Power on düğmesi makinenin açma düğmesidir. Buna 2 saniye basılı tuttuğumuzda makinenin kontrol paneli ve eksen motorları tamamı elektriğini almış olur ve çalışmaya hazır hale gelir makine. Power off düğmesi hemen yanındaki düğme. Buna da basılı tuttuğumuzda kontrol panelini kapatır. Ardından arkadan şalteri kapattığımızda makine tamamen kapanmış olur. Panelin sol duvarında ya da sol köşesinde yer alan iki farklı port girişleri var. Bunlar ne işe yarar? Üstteki CF kart, Compact Flash kart, hafıza kartı girişidir. Buradaki yaptığımız programları hafıza kartıyla veya USB flash bellekte çalıştırabileceğimiz anlamına gelir. Bu iki port bu işe yarar. Dokunmatik ekranın alt ve sağ hizalamalarında soft key düğmeler vardır. Buradaki bütün fonksiyonları tek tek buradaki soft key düğmelerle kullanabiliriz. Reset düğmesi makinenin verdiği alarmı resetler veyahut da çalışan programı resetler ve yarıda durdurur. Pos düğmesi makinenin ve kontrol panelinin ana ekranı anlamına gelir. Position, ana ekran. Ana ekranda neler var? Relative, göreceli sıfırlama. Absolute, aktif çalışma düzlemi koordinatı. Machine, makinenin kendi değişmez referans noktaları. Distance to go ise çalışan programda okuduğu satırda gideceği mesafeleri size kalan şeklinde gösterir. Program düğmesi, buna bastığımda alt satırda Edit, Memory, MDI, Tape. Buradaki 4 düğmeyle bağıntılı çalışır. Bu 4 düğmeden birini seçtiğinizde bu program düğmesi çalışabilir. Program düğmesine bastıktan sonra sağ pencerede ise sağ yüzeyde 4 tane farklı pencere gelir. Programı bir kere bastığımda aktif çalışan programı görürüm ve editleme modunda bu programı editleyebilirim. Folder'a basarsam eğer Fanuc'un gelişmiş klasörleme sistemini görürüm. Check, aktif olan NC yürütülen yani cycle start yapılmış olan çalışan programı gösterir ve tepede Relative, Absolute, Machine ve Distance to Go değerlerini bize aynı ekranda tek bir seferde gösterir. Sol tarafta yer alan değerler ise makinenin o programda veyahut da o döngüde okuduğu G kodları, M kodları, F, N, D ve M kodlarını gösterir. S ve B'ler burada yer alır. Devir ve takım numaraları. T25 şu anda aktif olan takımım gibi. Bu pencerelerde aktif çalışan programlarda check ekranında bu sayfayı görebilirim. Offset düğmesi yine sağ tarafta.
4 tane pencereyle birlikte gelir. İlk açılan offset 4 farklı sütunda bir magazin listesi çıkar, takım listesi çıkar. Tepede 2 başlık, altlarında toplam 4 başlığa dağılır. Tepedeki length ve radius takım boyu ve takım yarıçapı olarak iki başlığa ayrılır. Altlarında da geometri wear, geometri wear yer alır. Bunlar ne işe yarar? Length'in geometrisi, yani boyun ölçüsü. Buraya takımımızın boyunu yazarız. Veyahut da iki takım arasındaki farkları yazarız. Wear'a ise takımımıza eklemek istediğimiz telafiyi yazarız. Aynı şekilde radius'a geldiğimde radius'un geometrisine takımımın yarıçapını yazarım. Burada radius yazar. Yarıçap anlamına gelir. Geometride kesici takımımın yarıçapı buraya yazılır. Wear'da takımımın yarıçapına vermiş olduğum telafi, kesme telafisi. Onları da buraya yazarım. Setting sayfası. Burada kullanıcının, son kullanıcının kullanacağı birkaç tane farklı satır var. Birincisi parametre write, zaten adı üzerinde parametre yazımı. Tezgahın sistem düğmesine basılarak parametrelerin değiştirilmesini ayarı buradaki offset düğmesinde, setting sayfasında parametre write sekmesinde yer alır. Burayı MDI'ye alarak buradaki sıfırı 1 input. Buraya bastığımda artık parametre switch on, parametre yazılabilir ekranı gelir. Buradan istediğim parametreyi değiştirdikten sonra offset'e tekrardan basarım. 0 input. Buna bastığımda burası sıfıra döner ve bir kere reset'e basarım. Parametre yazılımı kapatırım güvenlik amaçlı. 5. sırada yer alan IO Channel. Buradaki 4 numara hafıza kartından çalışmayı temsil eder. Ben burayı 17'ye çekersem eğer makine flash bellekten program çekip çalıştırabilir hale gelir. Bunun bir üst versiyonunda 5 numara vardır. 5 numarada Fanuc'larda data server'ı temsil eder. Ekstradan güçlendirilmiş hafıza data server'la da çalıştırılabilir makinalarımız. Work penceresi aktif çalışma düzlemlerimizin olduğu pencere. Extension G54, G55, 56, 57, 58 ve G59 olarak aktif olan parçamızın sayısına göre bağladığımız parçalarımıza merkez aldığımız pencere burası. EXT ne işe yarar? EXT aktif olan çalışma koordinatımızda aldığımız merkezde parçanın bir tarafından fazla kesiyor veyahut da az kesiyor gibi durumlarda X, Y, Z eksenlerine buradan offsetler verip makineye istediğimiz işlemi yaptırtabiliriz. Mesaj düğmesi kendi içinde 3 ayrı sayfaya ayrılır. Birincisi alarmlarımızın olduğu sayfa. Burada yazılı gelen alarmlar kırmızı renkte gelir ve makinenin çalışmasına mutlaka engeldir. Eksen limitleri, yağ, basınç, hava, elektriksel gibi arızaların tamamı bu sayfaya gelir ve giderilmeden makine çalışmaz. Mesaj sayfası makinenin çalışmasına engel değil ama giderilmesi gereken uyarıları burada görürüz. Bunlar nelerdir? Makine spindle ısıtma, makine Z ekseni fren testi gibi mesajları burada görürüz. History, makinenin fabrikadan çıktığı ilk günden itibaren yıllar boyunca bütün alarmları kaydettiği sayfadır. Makinenin bir nevi kara kutusudur. S1 YCM'nin Fanuc'la birlikte ortaklaşa oluşturduğu bir kontrol ünitesi iç panelidir. Burada YCM'nin müşterilerine sunduğu opsiyonların tamamı bu iki sayfada yer alır. Bunlara birazdan tek tek yer vereceğiz. Pratik merkez almalar, ağır takımlar, büyük takımlar gibi özelliklerin tamamını buradaki S1 düğmesinden giriş yaparım. S2, Custom 2'de makinenin parametrelerine, kip relaylarına, diagnostik sistemine eriştiğimiz yalnızca servisin müdahale etmesi gereken sayfadır. Aşağıda gördüğümüz Q standartlarında İngilizce bir klavye vardır. Space tuşu, Shift, CTRL, Alt, Caps Lock ve Tab düğmeleri de hepsi yer alır. Klavyenin her harfin sol üst köşesinde birer üst ifadeler vardır. Bu üst ifadeleri programda veyahut da boş bir program sayfasına yazmak istediğimizde buradaki Shift düğmesine basarız. Örnek verecek olursak Shift'e bir kere bastım, ardından köşeli parantez aça basıyorum. Buraya geliyor. Buraya bir oluşum yazdım. Tekrardan Shift'e basıyorum. Ardından kapa paranteze basıp buraya yazıyorum. Sonrasında şurada görmüş olduğunuz gibi aç parantez, YCM, kapa parantez. Yani klavyenin üst ifadelerini kullanmak istediğimde burada mutlaka Shift'e basmam gerekli. Numaratörüm yer alıyor burada. Eksi 0 nokta EOP end of block yazdığınız satırın sonunu belirtmek için kullanılan noktalı virgül anlamına gelir. Can, clean'in kısaltılmışıdır. Oluşturduğunuz veyahut da yazdığınız programları tek tek silmeye yarar. Input'ta onaylama, enter gibi kullanılan tuşumuzdur. Alter düğmesi alternatiften aklımıza gelir. Ne işe yarar? Hemen gösteriyorum. Buraya S2000 M4 gibi bir kısa program yazdım. Yanlışlıkla M4 yazdığımı veyahut da M4'ü değiştirmek istediğim zamanlarda ne yapmam gerekiyor? Orada alter tuşunu kullanabilirim. Alternatiften aklımıza gelir. M3 yazdım write ekranına, yazım ekranına. Ardından alter'e bastığımda burada yazılmış olanla yeni yazılanı yer değiştirir. Alter'e basıyorum. Alter'e bastığımda M4'ü M3'e çevirir. Tekrardan buraya M3 yazıp M4'ü silmek yerine değiştirmek istediğiniz ifadenin üzerine gelip Alter'e bastığınızda yazılmış olanla daha önceden yazdığınızı değiştirir. Insert noktalı virgül koyup bir alt satıra geçme işlemini yapar. Insert ve input 300 FB ve 200 FB Plus monitörlerde aynı işi görür. Delete, burada tek tek silmeyi göstermiştik az önce Can tuşuyla. Delete'de burada blok halinde yazılmış olan ifadeleri siler.
Gibi. Buradaki yüzde işareti sürekli Fanuc panellerde, Fanuc kontrol ünitelerinde. O00 bütün Fanuc kontrol panellerinde MDI'deki program ismidir. Yüzde işareti de bütün MDI sayfalarında ve edit sayfalarında en üst satırda yer alır. Standarttır, hiçbir zaman değişmez. Yön tuşları sol, sağ, yukarı, aşağı. Klasörleme sistemlerinde bunları kullanabiliriz. Program editlemede bu tuşları kullanabiliriz. Sayfaları aşağı yukarı buradan yapabiliriz. Reset'e bastığımızda da editlediğimiz programı en başa getirir. Kontrol ünitesinin bir alt kısmına geçtiğimizde edit düğmesi makinenin kendi hafızasında yeni oluşturulan veyahut da daha önceden oluşturulmuş flash bellekle hafıza kartıyla dışarıdan makinenin hafızasına gönderilmiş programları editlemeye yarar. Satırları tek tek istediğiniz G kodlarıyla, M kodlarıyla doldurup istediğinizi düzeltip değişiklik yapabildiğimiz mod edit modu. Memory, edit modunda editlediğimiz programı çalıştırma metodudur. MDI, Manual Data Input, kısa program girişi anlamına gelir. Kısa programlar, devir vermeler, X, Y'de belli konumlara gitmeler, divizörlere veyahut da rotary table'lara belli açılar verme gibi kısa programları kullanacağımız zaman makinede MDI'yi kullanırız. Tape, makinenin hafıza kartından program çalıştıracağımız zaman kullanacağımız metot, tape metodu. Tape'ye bastığımda hafıza kartının içerisinde programım varsa direkt hafıza kartından oluşturduğum NC kodu çalıştırabilirim. Handle, işleme merkezinin el çarkını aktif eder. Yan tarafında iki tane mandallama vardır. Bunlara bastığımda makinenin ışıkları aktif olur. Ardından makine eksenlerini hareket ettirebiliriz. Jog modu makinenin 3 eksenini buradaki düğmelerden hareket ettirdiğimiz metot. Z artı Z eksi, X artı X eksi, Y artı Y eksi modlarıyla. Zero Return düğmesi makinayı eksenlerinde referansa gönderdiğimiz düğme. Zero Return'a bastıktan sonra sırasıyla Z artı, Y artı ve X artı eksenlerinde referansa gönderebilirim. Dry Run düğmesi makinede iki farklı ilerleme sistemi vardır. G0 ve G01. Dry Run düğmesi G0'ı G01'e çevirir. Yani makine program başlangıcında referansa çıktıktan sonra parçanın üzerine yaklaşırken hızlı bir şekilde Fmax ile aşağı doğru iş parçasına doğru iner. Güvenli bir çalışma sağlamayı istiyorsak Dry Run'ı aktif ederiz. Ondan sonra ekranda bir uyarı gelir. Dry Run'ın aktif olması için ilerlemeyi sıfıra çekin der. Ve buradaki ilerlemeyi sıfıra çektiğimde uyarı buradan kalkar. Makine dry run'a geçmiş olur. Bu işlemde ne yapmış oluruz? Makinayı hızlı bir şekilde programda gönderirken birdenbire makineyi yavaşlatabiliriz. Parçaya ilk dokunuşlarda, ilk değmelerde, ilk kesmelerde daha güvenli bir şekilde çalışmayı sağlar bize bu Dry Run düğmesi. Dry Run düğmesini kapattım. Ardından Single Block. Single Block ne işe yarar? Tekli blok anlamına gelir Türkçesi. Aktif olan çalışan programda her satırda bizden onay bekler. Bir satırı okur, olduğu yerde durur. Noktalı virgül yani EOP, End of Block'u gördüğü yerde Makine durur ve bekler. Sonra sizden tekrardan start bekler. Siz start'a bastığınızda bir sonraki satırı okur, yine durur. Single block bu işe yarar. Block skip, çalışmak istemediğimiz satırın en başına NC kod hazırladık. Çalışmak istemediğimiz birkaç satır var. Bu gibi işlemlerde ya da bu gibi işlerde block skip'i aktif edip Shift B'ye basıp buraya bir slash işareti oluşturur. Bu slash işaretini çalışmak istemediğim programdaki satırın en başına yazarsam ve bu da açıksa makine o satırı okumadan bir sonraki satırdan çalışmaya devam eder. OPT stop, makinalarda iki tür bekleme sistemi vardır. M0 ve M01. Bunlar ne işe yarar? M0 mutlak stoptur. Hiçbir şekilde hiçbir düğmenin aktif olmasını beklemez. Hiçbir onay beklemez. Mutlaka durur. M0'ı gördüğü yerde durur. OPT stop ise M01, yani opsiyonel stop. M01 yazan yerde eğer bu düğme kapalıysa M01'i makine okumaz ve çalışmaya devam eder. Ancak OPT stop'u açtığınızda ve programınızda da M01 basılıysa makine olduğu yerde bekler. Start ışığı yanıp söner. Sizden tekrardan start bekler. M0 ve M01'i nerelerde kullanırız? M0 dediğimiz gibi mutlak stoptur. Makinenin durmasını istediğimiz yerde hiç kimsenin izni, hiç kimsenin onayı olmadan makineyi mutlaka durdururuz. Örnek verecek olursak kaba işlemlerden finish işlemlere geçtiğimizde özellikle iç cep boşaltmalar veyahut da havuz boşaltmalarda iş parçasının iç kısmında talaşlar birikir ve gelen daha küçük ve hassas takımlar bu talaşlara çarptığında kırılma ve yüzeyde titreme, iz yapma gibi geri dönümler alırız. Biz bunların önüne geçmek için her takım değiştirmenin başına M01 koyarız. Makineyi burada opsiyonel bir şekilde durdururuz. Makine bekler. Biz iş parçasını temizleriz. Veyahut da alınacak ölçü varsa iş parçasından bu ölçüleri alırız. İşlemimizi onayladıktan sonra tekrardan start'a basıp makineyi çalıştırırız. Air Blast düğmesi işlem merkezimizin lokal hava açma kapatma düğmesidir. M14 M koduyla aktif olur. İstersek buradan lokal olarak düğmesiyle de açıp kapatabiliriz. Autodoor düğmesi işlem merkezimizin kapılarına piston takıldığında otomatik açma kapatma işlemini görür. Program Restart düğmemiz elektrik kesilmelerinde, hava kesilmelerinde veyahut da bilerek durdurmalarda programı kaldığı yerden devam ettirmeye yarar. Bu düğmeye bastığımızda çalıştığımız satır burada gözükür. Kaldığı satırdan devam ettirmek istediğimizde de bu düğmeyle makineyi kaldığı yerden devam ettirebiliriz. Buradaki görmüş olduğunuz 7 düğme ve buradaki 4 düğme yalnızca jog ve handle modlarında çalışır. Ne işe yarar? Stop düğmesi spindle'ı durdurma, saat yönünde çevirme, saat yönünün tersinde çevirme işlemlerini sağlar. M19 M kodunun burada kendi otomatik düğmesi de vardır. Spindle'ın oryantasyon düğmesidir. Makineye spindle'ını referans konumuna getirir ve kilitler. Eksi artı verdiğiniz devri %10 %10 arttırır.
%100'e çeker, %10 %10 düşürür. Yarı yarıya düşürür ve iki katına çıkartır verdiğiniz devri. Buradaki 4 düğme manuel ATC düğmesi, manuel otomatik tool change anlamına gelir. Buradaki ışık sürekli olarak yanık kalmak zorunda. Yani ne işe yarar? Sistemin aktif olduğunu bize gösterir. Pot vertikal düğmesi magazinde next tool dediğimiz hazırda bekleyen takımı dik konuma getirir. Buna bastığımda kapak açılır. Konumu görürüm. Ardından geri kapatıp takımı içeri gönderir. Buradaki MAG-CV ve MAG-CCV düğmeleri magazini saat yönünde ve saat yönünün tersinde birer adım çevirip buradaki Next Tool'u değiştirir. Power Off düğmesi videonun başında makinenin etrafındaki attığımız turda bu düğmeden bahsetmiştik. Aktif çalışan program. Örnek verecek olursak biz saat 5'te paydos ediyoruz fakat program saat 11'de bitecek. 11'den bir sonraki gün sabah saat 8'e kadar makine açık kalmasını istemiyorsak eğer buradaki Power Off düğmesine basarız. Power Off düğmesine bastıktan sonra makine M30'u gördüğünde burada deneyecek olursak boş bir program sayfası açtım. M30 yazıp EOP Input'a bastım ve buraya bir M30 getirdim. Power Off düğmesi açık. Start'a bastığımda makina acil stop'a kendisi basar ve ardından bütün şalter sistemlerini kapatır. Flood Call makinenin M8 yani bor yağı soğutma düğmesi. Bu düğmeye bastığımızda spindle'ın çevresindeki 8 tane küçük nozuldan ve yandaki büyük 2 hortumdan soğutma sıvısı iş parçasına ve kesici takıma doğru nüfus etmeye başlar. Kesimi kolaylaştırır ve ısıyı düşürür. Yanındaki duşlama sistemi makinenin dış çeperinde görmüş olduğunuz sistemdir. Bunlar makinenin tablasının, kızakların ve iç kabinin kör noktalarına biriken talaşları temizler ve sıyırıcılara gönderir. Oil hole delik içi su verme veyahut da CTS sistemini aktif eder. Spindle'ın içinden, takımın içinden soğutma sıvısı gönderir. Talaş sıyırıcı konveyörler, talaş sıyırıcılar. Hem Y ekseninde hem X ekseninde toplamda 3 tane talaş sıyırıcısı vardır makinede. Standart olarak gelir. Back forward düğmesi basılı tuttuğumda talaş sıyırıcı helezonları tersi yönde hareket ettirir. Sıkışmalarda veyahut da talaş ya da iş parçası düşmelerinde buna bastığımızda geri doğru çevirir ve sıkışan şeyi alabilirsiniz. Cool Gun soğutma sıvısı tabancası buradan aktif olur. Opsiyon olarak sunulan talaş taşıma konveyörü. Buna bastığınızda alttaki konveyörle birlikte talaşlar dışarı doğru çıkar. Yanındaki back forward'a bastığımızda durdurur ve tersi yönde hareket ettirir. Yine sıkışmaları önlemek amacıyla kullanılır. F1, F6 fonksiyon düğmeleridir. Tezgaha sonradan eklenen fonksiyonların aktif etme veyahut da kullanma düğmeleri olarak kullanılabilir. OT Release, Over Travel Release şu işe yarar. Makine switchleri açtığında Kendini kilitler güvenlik amacıyla eksen limitlerinde. O gibi işlemlerde makineyi limitlerin içine geri sokabilmek için buradaki OTRLS düğmesini kullanırız. Boot End düğmesi yetki tuşudur. Makinenin kapısı açıkken veyahut da manuel işlem yaparken güvenlik amacıyla makineyi kullanan operatörün iki elinin de panelde olduğunun garantisi anlamına gelir. Yani operatör spindle dönerken veyahut da eksenler hareket ederken iki eliyle birlikte makinenin içine giremez. Tek eliyle buna bastığı için makinenin içine girişi imkansız hale gelir. Yani operatörün sağlığını da iş güvenliğini de göz ardı etmemiş olur. Ready düğmesi makineyi çalıştırdığımız düğme. Worklight 1, Worklight 2 çalışma ışıkları. Makinenin içinde toplamda 3 tane LED ışık yer alır. Door LS düğmesi makinenin çalışma kapısının kilidini açan düğme. Buna bastığımızda makinenin kilidi açılır, kapılar açılır. Kapıyı kapattığınızda kilit otomatikman devreye girer ve sizden herhangi bir düğmeye basmanızı istemez. Cycle Start, döngü start ya da start, çalışacak olan programı seçtikten sonra çalıştırdığımız düğme. Cycle Stop programı yalnızca durdurur. Yani resetleyip en başa getirmez. Yalnızca durdurur. Bu durdurma işleminde spindle dönmeye devam eder. Yalnızca ilerlemeler durur. Programı komple durdurmak istiyorsanız buna değil reset'e basmak zorundasınız. Acil stop düğmesi kontrol ünitesinin üzerinde bir tane, el çarkının üzerinde bir tane olacak şekilde totalde iki tane acil stop düğmesi bulunur. El çarkını inceleyecek olursak sol ve sağ yanlarında birer emniyet mandallaması bulunur. Bunları kullanmadığımız sürece el çarkı kesinlikle aktif olmaz. Bir tanesine bastığımda, bunu çevirdiğimde tezgah kesinlikle hareket etmez. Bunların ikisini birden mandallayıp ışığı gördükten sonra makineyi hareket ettirebilirim ancak. El çarkının tamburun üzerinde iki tane düğme yer alır. Bunlar ne işe yarar? Sol taraftaki eksen ve açma kapatma düğmesi, sağ taraftaki de ilerleme düğmesidir. Off'a getirdiğimde el çarkını aktif etsem de yine hareket etmez. Bu da bir güvenlik amacıyla yapılan bir işlemdir. X ekseni, Y ekseni, Z ekseni, eksenler arası geçişleri buradan kullanırım. 4, 5, 6, 7 tezgaha eklenen opsiyonlar, rotary table'lar sonrasında gelecek eksenleri buradan kullanabilirim. Sağ taraftaki ilerleme binde 1, %1, onda 1 olarak 3 farklı ilerleme seçeneği vardır. Onda 1 alıp makineyi hızlı bir şekilde kullanabilirim. %1 biraz daha yavaş, binde 1 en yavaşı, en hassası olacak şekilde ilerlemelerimi buradan kullanabilirim. Makinenin el çarkı ile işimiz bittiğinde mutlaka burayı off konumuna getirmemiz gerekli. Ardından el çarkını geri yerine bırakıyorum.